İzleyiciler, şimdi sizlere şöyle e, yazı takımı Osmanlı dönemine ait güzel şeyler tanıtayım. Burası Kayseri Müzesi. Kayseri merkezde bulunuyor burası. Kalenin hemen yanında bir yer. Kur'an-ı Kerim ve cilt örnekleri Osmanlı dönemine ait Kur'an-ı Kerim'miş bu. Burası da mühür, yani padişah mühürleri ve e, ona benzer şeyler Osmanlı dönemine ait. Türkiye genelini hesaplarsanız böyle her şehirde böyle müze olduğunu İstanbul'a bir şey kalmamış demektir. <laughs> Öyle değil mi? Bu da e, Kur'an-ı Kerim cilt ve örnekleri. Küçük Cevşen de, dediğimiz bu. Küçük Kur'an-ı Kerim. Cevşeni Kebir. Evet, şimdi sizlere bir de para bölümüne götüreyim şöyle. Eski Selçuklu dönemine aitmiş bunlar. Emeviler dönemine ait paralar. Emeviler, Abbasiler, Artukoğulları, Danişmentoğulları, Eyyubiler, Anadolu Selçuklu. İlk baştaki sağdan, soldaki Anadolu Selçuklu bin.